Nitekim mecliste kurulan bir komisyon var. Yani bu dört malum bakanının yolsuzluklarını araştırmakla ilgili bir komisyon var. Bu komisyon daha çalışmaya başlamadan efendim yayın yasağı getirildi.
Tabii yayın yasak. Tabii modern toplum bunu kaldırmaz arkadaşım.
Yayın yasağı.
Hiçbir şekilde kaldırmaz. Şimdi modern toplum başka şeyleri de kaldırmaz. Şimdi AKP'li kitleler büyük bir yağma ve talanı Tayyip Erdoğan bizimle bölüşüyor diye AKP oy veriyor. Gidersin buradan havaalanına kadar yapılmış yollara bakarsın. Yeni yapılmış yollar. Herkesin TOKİ'leri, evleri yapıldı değil mi? Ya da Rize'nin bir köyüne gidersin. AKP orada bir proje yapıyor ama herkese de biraz veriyor projeden. Yani bir şehir düzenlemesi, kent düzenlemesi bilmem ne falan. Şimdi burada öyle değil. Burada şimdi AKP'li kitleler ya Tayyip Bey birilerine bizden çok mu kayırıyor diye bir şey var. Şimdi bu gerçek bir sorudur ve bu tür partileri ancak bunlar çökertir. Bizim onlara hırsız dememizle değil. Kendi aralarında hani annenize çocukken sorarsınız ya, anne kardeşimi daha çok seviyorsun, beni mi daha çok seviyorsun? Ama günümüzde kardeşini çok kayırdığını görürsün. Onulmaz bir yer açılır o aile içinde. Şimdi burada da bir takım insanların çok yediğini, çok kötü şey yapıldığını görünce geniş kitleler, AKP oy veren geniş kitlelerde birilerinin çok kayrıldığı. İşte parti buradan çöker, çözülür. Şimdi burada şöyle bir şey vardır. Şimdi vampirler üzerine yapılmış, yani insan davranışlarında vampir yarasalar üzerine yapılan bir şeyde. Şimdi aç vampirler var, karnını doymuş vampirler var, kan vampirlerinde. Bakıyorlar ki 9 bin 10 bin tane doymuş yarasa alıyorlar.
Yarasa.
9 bin 10 bin tane de aç yarasa alıyorlar ama çeşitli mağaralardan alıyorlar. Her değişik mağaralardan. Şimdi vampirler kendileri arkadaşlarını şey yapmak istiyor, doyurmak istiyor, kusarak. Gidiyor önlerine kusuyor, onlara yardım ediyor. Bakıyorlar ki kusup aç olup aç olan arkadaşlarından kusup verdikleri vampirlerin, yarasa vampirlerin kendi mağaralarındaki olduğunu görüyorlar.
Yarasalı
Yani başka mağaradakilerine o kadar gitmiyorlar.
götürmüyor.
Şimdi bunlar emiyorlar halkın kanını ve kendi adamların önüne gidip kusuyorlar. Şimdi bu çok önemli bir şey. Şimdi bunu halk görüyor. Şimdi tamam bir yağma ve talan hani yiyorlar ama yapıyorlar diyen bir halkımız var ya, onun zihninden anlatıyorum. Şimdi yiyorlar ama hep kendileri yiyorlar, bize yedirmiyorlar diye bir düşünce ancak Tayyip Erdoğan'ı şey yapabilir, çözebilir yani bu iktidarı. Ve bu olayda da bu çıktı ortaya. Şimdi